Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç, İstanbul Milletvekili Nimet Özdemir, Parti Meclis Üyeleri Burcu Mazıcıoğlu ve Berkay Gezgin'le Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Deniz Çakır, Cumhuriyet Hareket Partisi Eskişehir İl Başkanı Talat Yalaz, Odunpazarı İlçe Başkanı Rahmi Çınar ve Tepebaşı İlçe Başkanı Tevfik Yıldırım'la birlikte Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'yi makamında ziyaret etti.
Merhaba başkanım.
Ziyarette yerel yönetim çalışmaları ve Eskişehir'in geleceğine yönelik projeler hakkında görüş alışverişinde bulunulurken, Cumhuriyet Halk Partili vekiller ve parti yöneticileri Ayşe Ünlüce'ye görevinde başarılar diledi. Görüşmede partinin yerel yönetim vizyonu çerçevesinde belediyelerin daha etkin hizmet üretmesi adına yapılabilecek işbirlikleri de ele alındı. Başkan Ayşe Ünlüce, nazik ziyaretleri için Cumhuriyet Halk Parti heyetine teşekkür ederek Eskişehir için çalışmaya kararlılıkla devam edeceklerini ifade etti.